Renderforest.com.
Evet, Erzincan ilimiz Refahiye ilçemizdeyiz. Değerli Belediye Başkanımız Fatih Kök Beyefendi ile beraberiz. Değerli Başkanım, tabii seçimlerden sonra yeni seçildiniz.
Evet.
Refahiye'de Büyük Birlik Partisi'nden girdiniz ve seçimi kazandınız.
Evet.
Öncelikle tebrik ediyoruz ve bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Tabii Refahiye'nin mutlaka çok önemli sorunları vardır, problemleri vardır.
Evet.
Geldiğinizde nasıl bir Refahiye devraldınız?
Evet.
Ne gibi Refahiye'nin fotoğrafı ne şekildeydi? Şu an nasıl bir Refahiye var?
Evet.
Nasıl çalışmalar yapılıyor?
Hı hı.
Projeleriniz, çalışmalarınız mutlaka vardır. Mutlaka halkın karşısında değişik projelerle çıkmışsınızdır. Bu projeleri gerçekleştirme adına ne gibi adımlar atılıyor?
Hı hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla daha doğrusu Refahiye'de neler oluyor? Bizi bilgilendirirseniz sevinirim.
Evet, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Evet, Refahiye 31 Mart seçimlerinde Büyük Birlik Partisi'nden kazanarak geldik. Başladık. Daha önce Refahiye'de kamu görevimiz de olduğundan dolayı ilçemizin problemlerini, ihtiyaçlarını, isteklerini biliyoruz, tahmin edebiliyoruz. Maalesef işte yerel yönetimlerin geleninde olduğu gibi bizde de mali problemlerimiz var. Çözülmeyecek şeyler değil. İşte ülkedeki ekonomik sıkıntılar, tasarruf tedbirleri kapsamında bu seneyi biraz daha derleme, toplama, proje hazırlama, gelecek yıllara yaygın çalışmalar için ayırdık. Bunlarla ilgili çalışmalarımız var. İşte ilçemizin su sorunu var. Bununla ilgili bir proje hazırlığındayız. Orada bir ciddi çalışma yapıyoruz. Yine ileriye yönelik burası birinci derece deprem bölgesi olduğu için bir kentsel dönüşümle ilgili çalışmalara hız verdik. Yine bazı sosyal donatı, düzeltme, bu gibi işlerle ilgili çalışmalarımız var. Yine daha önceden başlayıp süre gelen bir imar revizyonunun son halini vermek üzereyiz. İlçede gelecek 10 yılların problemini bu şekilde çözüyoruz. Yine yakın zamanda ihalesi yapılan 214 konutluk TOKİ projesi başladı. Burayı hallettikten sonra tekrar bir dördüncü etap için çalışmalar yapacağız. İlçede nüfusun artışı için yüksekokuldaki öğrencilerin artışı ilçeye daha fazla fayda sağlaması için çalışmalarımız var. Yine hemşehrilerimizle, vatandaşlarımızla devamlı istişare halinde dinamik bir şekilde çıkan ihtiyaç, talepler değerlendirilerek çalışmalarımız yapılmaktadır. Teşekkür ediyorum.
Tabii değerli başkanım, yani baktığınız zaman Erzincan özelinde de baktığımız zaman diğer ilçelerle değerlendirdiğimizde burası kırsal bir ilçe olarak değerlendirilmemesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Çünkü ana güzergah üzerinde, ana yol üzerinde.
Hı hı.
Dolayısıyla güzel önemli bir konumda, stratejik olarak önemli bir konumda.
Evet. Hı hı hı. Evet.
Tabii Sayın Son Başbakanımız Binali Bey'in de memleketi burası.
Evet, doğrudur. Saygılar sunuyoruz kendilerine.
Evet, dolayısıyla mutlaka burayla ilgili çok önemli projelerin hazırlanıp bu projelerin hayata geçirilmesi gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle Sayın Başbakanımıza evet yıllardır ilçemize verdiği katkılardan dolayı müteşekkiriz. Teşekkür ediyoruz. O bizim her zaman bir büyüğümüzdür, öyle kalacak. Biz kendilerini siyasi bir kişiliğin üzerinde çok şey olarak görüyoruz.
Evet.
Buradan da saygılarımızı ilçemiz halkı adına sunuyoruz. Yaptığımız, bundan sonra yapacağımız çalışmalarda verdiği, vereceği desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Bununla ilgili hiçbir sorun olmayacak. Kendileri ilçesini çok seviyor ve ilgi gösteriyor. Evet, doğrudur. Refahiye Doğu Anadolu'nun İç Anadolu'ya açılan son ilçesidir. Erzincan'ın batı tarafındaki son ilçesidir. Serhat ilçesidir. Uluslararası bir karayolu geçiyor buradan. Yaklaşık günde 360 gün ortalaması 6900 aracın seyahat ettiği bir ilçe. Yine işte burada Milli Parklar statüsünü alınan Dumanlı Tabiat Parkı gibi bir yerimiz var. Buranın gelişmesi için ilçe kaymakamı ile beraber istişareli çalışıyoruz halkımızın desteğiyle. Burasının ilerleyen yıllarda çok daha iyi olacağını düşünüyoruz. Yine Refahiye'de doğal olarak meranın fazla olması, çiçeğin floranın güçlü olması hayvancılık ve arıcılık için avantajlı bir yer. Arıcılık artarak devam ediyor ama hayvancılık geçmiş yıllara göre biraz daha azalıyor. 121 adet köyümüz, 70 mezramız vardır. Coğrafi olarak geniş bir alana hitap ediyoruz. Dışarıda 120 bin canlı nüfusumuz yaşamaktadır. İşte amacımız süreç içerisinde gurbetçilerimizi Refahiye'de daha fazla nasıl konaklatabiliriz, daha fazla nasıl faydalandırabiliriz? Bunun için de işte TOKİ projeleri 3. etabı başladı. İlerleyen zamanda devam edecek. Konut sorununu çözersek ticari hareketi, ticari faaliyetleri biraz daha ön plana alıp harekete geçirirsek biz Refahiye'nin bölgenin yıldız ilçesi olacağını, kendi ölçeğinde güçlü bir ilçe olacağını sezinliyoruz, öyle tahmin ediyoruz, öyle istiyoruz ve çalışmalarımızı da bu yönde yürütüyoruz.
Tabii göçü tersine göç dediğimiz olayı ancak iki madde şeklinde özetleyebiliriz. Bir tanesi özellikle istihdam.
Evet.
Yani gençlerin işte buradan taşınmamaları ya da buradan gitmemeleri adına istihdamı oluşturmak gerekiyor.
Evet. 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 Evet.
Ya da dışarıda olan yaşlı nüfusu ise ilçeye çekebilmek için mutlaka o altyapıyı oluşturmak lazım.
Aynen, aynen, evet.
Bunlardan bir tanesi işte doğalgaz biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Kışın Yaşlılarımız mutlaka bu ısınma olayından dolayı tabii bu çok önemli aslında bu iki nokta.
Evet, doğrudur, doğrudur. Evet, ilçemize doğalgaz bölgesindeki en ilk doğalgazın geldiği ilçelerden bir tanesidir. Hatta şöyle de bir avantajı vardır. Taşıma sistemli değildir. Yakınımızda geçen doğalgaz uluslararası boru hattından direkt Sayın Başbakanımız Binali Bey'in yardımlarıyla alınmıştır. Bu ilçemiz için çok özel oldu. Son yıllardaki bence en mantıklı ve en büyük yatırım olduğunu düşünüyorum. Bu da burada konut hareketlerini tetikledi. Gurbetçilerimizin, özellikle yaşlı nüfusun ilçede daha fazla yaşaması, daha fazla zaman geçirmesini sağladı. Biz ilerleyen aşamada bunun daha da gelişeceğini düşünüyoruz.
Şimdi değerli başkanım tabii yani belediyelerin özellikle yerel yönetimlerin asli görevleri var. Altyapı, üst yapı, çöp toplama, buna benzer asli görevler var.
Evet, evet, evet,
İşte belediye başkanlığı ayrıcalıklı kılan farklılık, yani farklı yönünü ortaya koyan projeler var.
evet.
Özelliğini ortaya koyan projeler. Bunlar özellikle sosyal ve kültürel projelerdir.
Doğru,
Bu manada bir belediye başkanı evet sosyal ve kültürel projeleri hayata geçiriyorsa bana göre farklı bir yönünü ortaya koymuştur.
doğrudur.
Başarısını ortaya koymuştur.
Evet.
Bu manada görüşleriniz neler?
Evet, şimdi burada tabii öğrenci ağırlıklı bir ilçe olduğumuzdan dolayı sosyal faaliyetlere önem veriliyor. Geçmişte de öyleydi. İşte burada iyi bölümlerin olduğu bir meslek yüksekokulu, Fen Lisesi, Anadolu Lisesi, İmam Hatip Lisesi. Aslında kendi ölçeğinde Refahiye bir eğitim merkezi, eğitim ilçesi diyebiliriz. Yine onlarla ilgili sosyal faaliyetlerimiz, sportif faaliyetlerimiz, destekleme faaliyetlerimiz devam ediyor. Yine burada çok yakın zamanda yine Başbakanımızın yardımlarıyla yapılan o yarı olimpik bir yüzme havuzu var. Orada milli sporcular yetişebiliyor artık. Yine halk eğitim destekli bir karate kursumuz var. Orada da yine milli sporcular yetişiyor. Hatta bugün Doğu Anadolu'da bir yarışma var. Orada bir başarı sağladılar. Kendilerini de tebrik ediyoruz. Biz de destek veriyoruz. Yine sosyal faaliyetler olarak işte Tabiat Parkı'nda Dumanlı'da son 15 gündür yaklaşık 1000 tane izci öğrenciyi konuk ediyoruz.
Evet.
Şu anda hala da devam ediyor.
Kamp turizmi diyebildiğimiz.
Kamp turizmi, orada bungalov evler ve Kızılay kampından faydalanıyorlar ve bu yaz aylarında devamlı sirkülasyonlu şekilde devam ediyor. İşte yine yakın zamanda Gençlik Spor Bakanlığı destekli bir gençlik festivali düzenlenecek. Erzincan Üniversitesi, Refahiye Belediyesi, Kültür Dayanışma Derneği ve Refahiye Kaymakamlığı uhdesinde.
Bir festival düzenlenecek. Biz bunu esasında uzun yıllardır Bal Festivali adı altında yapıyorduk. Şimdi Gençlik Festivali adı altında yapıyoruz. İşte pandemide birkaç sene ara verildi. Bu tür sosyal faaliyetleri artırarak devam ettireceğiz. Güzel olacak.
İnşallah. Son olarak ilave edeceğiniz neler var başkanım?
Çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz. İlçemize geldiniz. Böyle bir program için burada bulunmanızdan dolayı ben çok mutluyum. Her zaman beklerim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim değerli başkanım. Sağ olun.
Sağ olun.